Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir video çekeceğim. Bu arada kızım yok yanımda. Arkadaşımı getirdim değil mi arkadaşım?
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ee, arkadaşımı tanımak istiyorsanız şöyle tanıtsın kendini.
Adım Gül.
Evet, arkadaşımla bir gün geçireceğiz. Bir vlog gibi bir şey olacak değil mi arkadaşım?
Elbet.
Şimdi neyse biz siz başlatmadan önce videoyu çıkalım buradan.
Evet.
Zaten ayaz çöküyor.
Tamam.
Bir dakika ben araba kurayım yoksa sen kur.
Dur bir dakika kuracağım. Ben zaten daha güzel.
Bu arada kızımı sorursanız nerede kızım? Kolejde.
Ay bir.
Şimdi.
Sana gideceğim.
Ay ne oluyor ya? Hemen şöyle. Nereye gidelim kanki?
Eve gidelim bence, birer kahve içip evde oturalım biraz.
Aynen aynen. Aa, şimdi gidiyoruz eve arkadaşlar. Biraz dönendirdim bir kere ama. Gülü neyse. Şimdi gidelim. Kızım da isterdim olsun videoda ama olmadı. Neyse. Şuraya şöyle.
Evet komşu, benim şuradayım. Sağ ol komşu bıraktığın için beni.
Tebrikler tabii ne demek. Ama biz kahve içecektik.
Evet komşu, kimin evinde içeceğiz? Gel.
Benim evime gel, benim benim.
Tamam tamam sorayım.
Yok senin senin.
Tamam komşu. Gel ben sana bir kahve.
Arkadaşlar bu arada uzun süredir video atmazdım. Çünkü söylemeyeceğim.
Dur.
Çünkü siz benim kanalıma hiç abone olmuyorsunuz.
Kahve hazırlayayım ben, bekle.
Ben de oturayım. Bu arada komşu çok çirkindir. Beğenmiyorum onu. Söylemeyin ona. Ay la la.
La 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 la.
İşitmesin beni kanki. Hadi komşu hazır değilmiş.
Dur komşu, şimdi geliyorum.
Ay neyse ben de biraz gezeyim içerilerini. Şöyle.
Komşu. Gel gel. Komşu bende kahve kalmamış ya.
Ne oldu? Ne?
Sende yok mu kahve?
Yok. Ay bu kim?
Sen hazırladı. Aa, bana. Kim bu ya? Ay.
Ay bu kim ya?
Ay dilenciler, boş ver kanka.
Kapat şu kapıyı. Girmesinler.
Komşu bende kahve yok maalesef. Otur iki çift laf edelim bari.
Ee başka komşu ne, komşu ne yapıyorsun?
İyi komşu, ne yapayım? Hep aynısı oturuyorum komşu.
Hmm.
Ey komşu, senin çocuğun nerede?
Ay komşu bırak çocuğumu ocuğu, şimdi ben sana bir şey diyeceğim. Akşama doğru, hatta şimdi gidelim bir kamp yapalım.
Kamp?
Sen. Aa evet.
Bence de yapalım.
Evet gidiyoruz kamp yapmaya. Kalk komşu.
Ben hazırlayayım eşyalarımı. Sen git komşu, dur açayım kapıyı.
Kapıyı aç.
Hadi git komşu, hazırla eşyalarını.
Okey.
Eşyalarımı hazırlayayım.
Şimdi ben arkadaşlar eşyaları hazırlayacağım. Sonra yine videoyu açacağım.
Komşu ben hazırım.
Evet arkadaşlar hazırlandık. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Bin komşu karavanı.
Hemen şöyle binelim.
Ben oturdum komşu.
Ay. Ben de şöyle sürme yerine oturayım. Şimdi gidiyoruz. Ay bu arada aydamıyor ki. Aydamıyorum.
Aa komşu ben... Dur bir dakika in. Komşu bir dakika. Ben bir şey unuttum açıkları. Dur getireyim.
Tamam. Hadi.
Dur komşu. Ah. Dur vereyim. Aldın mı komşu?
Aldım aldım. Hadi gidelim.
Dur komşu binemiyorum.
Bindin mi?
Komşu ben... Ah bindim komşu, hadi gidelim.
Evet gidiyoruz. Ay ben bu karama, karavan aydamakta çok iyi değilim.
Komşu bir yere çarpma bak. Bu karavanı zaten yeni aldık.
Tabii tabii. Hemen gidelim. Bu arada benzin var mı kanki?
Var.
Tamam tamam.
Doldurdum ama.
Bu arada biz nereye geldik?
Ben de anlayamadım. Ormana lazım gidelim ama buraya geldik.
Ben nereden bileyim?
Komşu çık buradan, soktun bizi.
Bir yeri sok.
Orada baksana bir tünel var komşu, acaba orası.
Hmm, oraya giremiyoruz. Arkadaşlar ben yolu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar şu an kamp yerine geldik. Şöyle göstereyim.
Komşu ben çadırları kurayım.
Tamam.
İkimizin çadırlarını.
Evet şu an Ayşe çadırları kuracak. Neden orayı kuralım ki?
Nereye kuralım? Komşu burası gölge.
Şurası daha iyi olmaz mı sence? Sen şuraya, ben şuraya.
Tamam.
Ben şurayı kuracağım.
Ben de burayı kuracağım.
Evet şu an çadırları kuruyoruz. Bu arada çadırları kurup geliyoruz. Ey ya kanka ne mis buraları değil mi?
Evet kanka ne olsun. İşte ama çok soğuk kanka. Ben karavanın içinden bir şey bakıp geleceğim.
Ay biz karavanımız var arkadaşlar. Çok iyi bence. Kızımı çok özledim. Duş falan var. Ay tuvalet yapmaya oturdum. Yani çok iyi buraları.
Bak burada komşu yatak var.
Yani biz burada bile yatabiliriz.
Komşu biz neye çadır kurduk ki sabah yaşayacağız. Vallahi bak yattım komşu ne güzel.
Ve şimdi karanlık çökecek. Ay, ayılar çıkacak. Ben şöyle fenerimi alayım.
Ay komşu ben fener almadım ya.
Al o zaman.
Ben telefon. Aa bir arıyor benim komşu, dur.
Uf, tamam.
Ee, arkadaşlar ben biraz gezmeye çıkacağım.
Tamam komşu.
Arkadaşım.
Git hadi.
Tamam. Gidiyorum. Şu an ben biraz gezinip geleceğim arkadaşım yanına. Arkadaşlar bu arada ben geldim buraya. Arkadaşım gitti meyve toplamaya, öyle zırlattı telefondan bana. Neyse biz de şu an oturalım, bir şeyler yapalım. Hala bekliyoruz onu. Hiç gelmezse, bir şey olduysa ben biterim. Çok korkuyorum. Şu an bekleyeceğim bunu, başka çözüm yok. Arkadaşlar arkadaşım gelmiyor. Ben de yiyeyim marshmallow'umu. Bence eve gitti. Neyse. Bir gün geçirelim burada bari. Ben hiç düşünmezdim arkadaşım yarı yolda bırakacak beni ama neyse. Böyle buraları. Şimdi bekliyoruz. Gelirse de sürpriz olacak. Ben de biraz meyve toplayayım. Korkuyorum, çok karanlık buraları, feneri alalım. Bu arada çok çok korkuyorum. Yalnızım yani, kamp yalnız yapmak çok korkunç bir şey. Ben biraz gezinmeye çıkacağım. Ay arkadaşlar, kız nerede kaldın? Korkudan öldüm.
Komşu şunlardan topladım, birkaç elma topladım ya.
Ay korkuttun beni, sandım yalnız kaldım. Yağmur yağıyor.
Ay komşu yağmur yağıyor. Gir gir.
Gir karavana hemen.
Karavana karavana. Komşu karavanda yatalım bu gece.
Yani biz kamp mı yapmaya geldik bilmiyorum zaten. Kız nereye girdin?
Karavana gittim.
Karavanın altına girdin.
Kanka bana olmuyor. Ha, tamam.
Ay ne yapacağız burada? Biz nasıl yemek yiyeceğiz?
Komşu ben yemek.
Bence bir çadır kuralım.
Bak burada yatmaya olur.
Kanki kanki bir çadır kuralım şöyle. Şimdi arkadaşlar biz bir çadır kurup geliyoruz. Bir arkadaşlar bir çadır kurduk şöyle. İdare eder gibi.
Evet evet. Evet, ben. Of komşu.
Hadi marshmallow pişirelim. Yiyelim artık, ben acıktım.
Bir dakika komşu. Ben karavandan.
Korkunç hikayeleri anlatalım hem.
Bir dakika ben karavandan alayım şeyi.
Ne? Marshmallow.
Ya evet.
Tamam ben bekliyorum seni.
Dur iki dakika daha alıyorum.
Ben de o zaman da pişireyim. Hadi.
Geliyorum komşu, araştırıyorum. Tamam komşu hazır, marshmallow'u buldum. Şöyle yakına geleyim.
Ben de yakına geleceğim. Neyse otursan orada.
Tamam hazır.
Komşu anlatsana bir korkunç hikaye. Yoksa ben mi anlatayım?
Komşu sen anlat bence, ben bilmiyorum anlatmaya.
<laughs> Ben de bilmiyorum ki. <laughs>
E komşu sonra gidelim yatmaya. Buradan ben bu çadıra yatmam, giderim karavana yatarım.
Ben de yatırım arkadaşlar. Bence artık çok geç olmadan gidelim yatalım.
Hmm. Haydi komşu ben gidiyorum yatmaya.
Ben de. Ay ben oturdum. Hemen şu fenerimi alayım.
Şöyle.
Hazırım komşu. Gidiyorum yatmaya. Oh komşu yat.
Şöyle.
Kara.
Yani karavan gibi arkadaşlar yer yok. Çünkü dışarısı çok soğuk. Çok artık ayaz olduğun ki videomuzu karşılarız. Arkadaşlar ayaz çöktü. Videoyu bitiriyoruz burada. Hadi öpüyorum seni kankim.
Bye bye. Hmm, bye.
Bye.